Türkiye'nin bir numaralı gençlik ve müzik televizyonu Number One T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. En güncel magazin haberlerinin yer aldığı Number One Mag başlıyor. One Direction grubunun üyesi Zayn Malik, Naughty Boy ile yeni bir düet çalışmasına hazırlanıyor. One Direction grubu dışında ilk kez solo albüm içinde yer alacak olan Zayn için hayranlarının beklentisi oldukça yüksek. Naughty Boy ise bu söylenenlere evet Zayn'le birlikte çalışacağız dedi. Ünlü şarkıcı Britney Spears, Iggy Azalea ile bir düete imza atabileceklerini söyledi. Las Vegas'taki konseri sırasında röportaj veren Spears, ikimiz de birbirimizin hayranıyız. Onu televizyonda şarkı söylerken görünce kendimi şeker dükkanında yer alan bir çocukmuşum gibi hissediyorum. Onunla çalışmayı çok isterim dedi. Amerikalı ünlü rapçi Kanye West yeni albümü So Help Me God'ın tanıtımı için gittiği İngiltere gezisinde Oxford Üniversitesi'ne de uğradı. Öğrencilerle konuşan Kanye West, eğer bir sanat çalışması yapacak olsam Picasso kadar iyi olmasını isterim dedi. My Beautiful Dark Twisted Fantasy şarkısında Nicki Minaj'ın kendisini gölgede bıraktığını itiraf eden West, evet bunu kabul ediyorum. Spot ışıklarını üzerine çekti hem de kendi albümümde diye ekledi. Genç kızların sevgilisi Justin Bieber katılmış olduğu Comedy Central programının başka bir tanıtımını yayınladı. Comedy Central şovu format gereği ünlü isimlerle dalga geçilen ve mizah unsuru ön planda olan bir şov programı olmasından dolayı özellikle sosyal medya kullanıcılarında büyük ilgisini çekmekte. Justin Bieber'ın katıldığı program ise otuz Mart'ta yayınlanacak. Number One Mag en güncel magazin haberleriyle sizlerle olmaya devam edecek.